Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda O B S'te bir süredir yaşadığım problemi nasıl çözdüğümü size gösteriyor olacağım. Belki siz de aynı problemi yaşıyorsanız bu videoyu izleyerek aynı problemi çözebilirsiniz. Problem ne? Ondan bahsedeyim. Bildiğiniz üzere O B S programı hem yayıncıların hem de YouTuber'ların video çekmek veya canlı yayın yapmak için kullandığı çok popüler bir program. Ancak bu programı kullanarak artık Counter Strike videoları çekmek birazcık zorlaştı. Çünkü ne oluyor? Normalde bir oyun videosu çekerken siz oyun yakalamayı özelliğini kullanıyorsunuz. Ancak Counter'ı açtığınız zaman video çekmek yerine sadece siyah ekran görüntüsü size veriyor. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi e, C S G O'nun birkaç ay önce yayınladığı güncelleme arkadaşlar. Bu güncelleme yüzünden artık C S G O güvenli modda çalışıyor. Güvenli modda çalışıyorken de üçüncü parti programların C S G O'ya erişmesini engelliyor. Bu nedenle de O B S artık video çekerken siyah ekranda oyunu kaydetmiş oluyor ve işimize yaramıyor arkadaşlar. Bunu nasıl çözeceğiz? Şu şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Oyunun Steam üzerinden oyun kütüphanesine giriyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar, sonrasında başlatma seçenekleri. Ben de tabii İngilizce. Burada ben bu ayarı size açıklama kısmında da verdim. Bunu başlatma seçeneklerini bu şekilde eksi, e, allow third party software şeklinde bunu buraya eklerseniz istediğiniz yere ekleyebilirsiniz. Başına sonuna fark etmez. Farklı seçenekleriniz varsa diye de söylüyorum. Bu problem ortadan kalkacaktır. Ancak bunun şöyle bir kötü yanı var arkadaşlar. Siz bunu bu şekilde kullanırsanız eğer, yani bu şekilde bir ayarla oyunu başlatırsanız sizin güven faktörünüz artık düşecektir. Güven faktörünüz düşerse de güven faktörü düşük oyuncularla artık eşleşmeye başlayacaksınız. Hal böyle olunca bunu da aslında istemiyoruz ama eğer video çekmek istiyorsanız ve O B S kullanmak zorundaysanız yapacak bir şey yok. Bunu bu şekilde kullanacağız. Ben negatif bir etkisini henüz görmedim. Ancak C S G O'ya da girdiğiniz zaman zaten size bir e, uyarı paylaşacaktır. Orada diyor ki bu senin güven faktörünü düşürebilir uzun vadede. Yani kısa vadede olmasa da birkaç ay içerisinde olmasa da belki bir sene içerisinde güven faktörün düşebilir ve daha kötü deneyimli maçlar yaşayabilirsiniz, sizi uyarıyor. Farklı program kullanmak belki çözüm olabilir. Ben henüz farklı bir program şu an denemedim ama deneyeceğim. Eğer bulursam size paylaşırım. Zannediyorum ki Nvidia'nın video çekme aracı buna gerek duymaz diye düşünüyorum ama tam bilemedim. Denemek lazım. Evet arkadaşlar, biraz uzun anlatmış olabilirim ancak çözüm bu kadar basit. Eğer bir sorunuz olursa yorumlar bölümünden bana tabii ki de sorabilirsiniz. Elimden geleni yapmaya çalışırım. Video bu kadar arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Bay bay.